Merhaba arkadaşlar, sizlere bu videoda başlıktan gördüğünüz gibi kolay bir şekilde çeviri işini nasıl yapabilirsiniz onu göstereceğim. Kolay bir şekilde dememin sebebi şu, e, herhangi bir ayrıyetten efor sarf etmeden sadece konuşarak yapabiliyorsunuz bunu. Başlıkta vaat ettiğim bu aslında. E, Türkçe konuşuyorsunuz, karşılığında İngilizce çeviri hem yazılı hem sesli çeviri alıyorsunuz. Hani böyle bir durum var. E, bunu nerelerde kullanabilirsiniz? E, turistlerle çalışırken konu, şey kullanabilirsiniz. Ne bileyim, herhangi bir şekilde aniden karşınıza bir adres sormaya geldiyse e, onunla kullanabilirsiniz. Ve bu tarz şeylerle kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. E, uygulamanın güzelliği şu. Siz Türkçe konuşuyorsunuz ya da çevirmek istediğiniz dile karşı ana dilinizi konuşuyorsunuz. Ya da herhangi bir dil. Yani böyle bir şart yok tabii ki de. E, ben Türkçe konuşacağım şimdi. İngilizce olarak bunu çevirecek. Hem sesli bir şekilde çevirecek hem de yazılı bir şekilde karşıya telefonu uzatabileceğim şekilde göstererek ters bir şekilde gösterecek. Bunun örneğini de hemen verebilirim size. Ee, küçük bir deneme yapalım. Şu butona basıyorum. Bakın alttaki mikrofon butonuna basıyorum. Merhaba arkadaşlar. Bir dakika, olmadı mı? Olmadı sanırım. Bunu çevirdim mi? Bakayım bir. Sanırım. Bir saniye, düzgün bir şey daha yapalım. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Daha komplike bir şey yapalım. Çok iyi gidiyor. Aynı şekilde devam. Oldu mu bakalım? Ne oldu? Yani hoşuma giden bir uygulama açıkçası. Hani bir de gördüğünüz gibi yukarıdaki çeviriyi ters gösteriyor. Yani bir şekilde telefonunuzu ters çevirmeden olduğu gibi ileridekine uzatacaksınız. İlerideki de mikrofon butonuna basarak oradan kendi söyleyeceğini söyleyecek ve karşılığında size Türkçe gelecek. Bence çok değerli bir uygulama açıkçası. Açıklama kısmında linki olacak. Umarım bu tarz e, uygulamalar gerçekten hayatınızı kolaylaştırır ve işinize yarar. Eğer video işinize yaradıysa videoyu beğenmeyi ve naçizane kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.